Polinomun üsleri doğal sayı olur. Dolayısıyla buradaki 3 tane üssü de büyük eşit 0 diyecek şekilde baktığımız zaman sonuç olarak n büyük eşit 3 buluruz. Daha sonra bu kesirlerin de tam sayı, daha doğrusu doğal sayı olması lazım. Tam bölünmesi gerekiyor. Kesirli olamaz. Buna göre 2n artı 16'yı n eksi 2'ye tam bölebilmemiz gerekir. 2 defa var. 2n eksi 4 çıkardığımız zaman bunlar gitti. 20 oldu. Dolayısıyla bu ifadeyi 2 artı 20 bölü n eksi 2 olarak yazabiliriz. N eksi 2 20'yi tam bölmelidir. 20'nin tam bölenleri 1, 2, 4, 5, 10 ve 20'dir. N eksi 2 değerleri bu olduğu için n'e 2 ilave edersek değerini buluruz. Buraya n diyecek olursak 3, 5, 6, 7, 12 ve 22 olur. N artı 2 değerine bakacak olursak burada da n artı 2 değerinin de 4 ile bölünebilmesi gerekir. O zaman tekrar 2 ilave edersek buraya 5, 7, 8, 9, 14 ve 24 olacaktır. Bu sayılar içerisinden 4 ile tam bölünebilen 8 ve 24 vardır. Dolayısıyla toplamları da 28 yapar.